Hello my friends, my name is Taha. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Messenger'dan bağlandığım arkadaşımla okulda yaşadığımız değişik olayları anlatacağız. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız bunu like atarak e, sağlayabilirsiniz. Evet Nevzat, bugün okulda değişik ne yaşadın? Ben de vardım hatta yanında. Evet, anlat.
Arkadaşlar bugün size
Görüntü gitti bu arada.
nasıl?
Görüntü şu an yok. Görüntü bağlanıyor diyor. İnterneti zayıf galiba.
Şimdi
Evet, sen anlat.
arkadaşlar bugün size okulda yaşadığımız şeyi anlatacağız. Bugün okulda yaşadığımız şeyler mesela bir günde ne kadar duygu olup olmadığını anlatacağız.
Impossible. Do ne?
Bugün okula servis yerine babamla gitmiştik.
Hı hı.
Okula gittik. Tabii nöbetçi ben olduğum için ilk öğle arasına kadar nöbetçiliğimi yapmamıştım. Okulun öğle arasında iki tane arkadaşımız, biri geldi, yanlışlıkla yere mi düşmüş, korkmuş mu bilmiyoruz. Okulun beş dersinde mutlu geçti arkadaşımızın şeyi.
Çok rahatsızlanmıştı ama.
Dersleri mutlu geçti. Öğle arasında bir yere bir göğsünü mü çarpmış ne? Arkadaşımız ağlamaya başladı, nefes alamamaya başladı. Bakın mutluyken hemen üzülmeye geçti. Ondan sonra arkadaşımız için biz de üzüldük şu bu. Arkadaşımızın kuzeni korkmuştu. Arkadaşımız da korktu tabii.
Ama bir dur bir.
Biri
Şimdi bunun bir kişinin yaptığını sanıyoruz. Yarın soracağız arkadaşımız eğer iyi olursa ve okula gelirse e, intikamını alacağız. Yani nasıl diyeyim?
daha arkadaşım
Biraz korkutacağız, dövmeyeceğiz, etmeyeceğiz.
daha arkadaşım siz nasıl olduğunu biliyoruz yani sormanıza gerek yoktur. Okulda kovalamaç oynuyorlarmış kuzen kuzene. Kız kovalamaç oynarken yanlışlıkla yere mi düşmüş ne olmuş söylemiyor.
Hmm.
Kuzeni de zaten haberi bilme.
Konuşamıyor ki.
Hayır, kuzeni zaten ağlıyordu. Yere mi düşmüş kuzeni yüzünden bilmiyor. Hocaya bilmiyorum diye ama herkes diyor kuzeni düşürdü şu bu.
Ee,
Neyse geçelim şeye. Arkadaşımızın biri yanımda oturan arkadaşım.
bir dur bir. Ee, bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse bunun için özür dilerim. Bir de Nevzat kafan gözükmüyor. Biraz yukarıya kalkar mısın? Kafanı sokmana gerek yok. Hadi başlayalım. Devam et.
Arkadaşlar bugün aynı olay bir arkadaşımızda daha oldu ve ikisi de aynı sınıfta. Arkadaşlar bir, bir teneffüs daha sonra Bir arkadaşımız daha geldi. O da ağlıyordu. Biz de yine aynı kişi yap, yaptı zannettik ilk sıralar. Ama meğerse onunki başkaymış yani. Yanlışlıkla bir yerine top mu değmiş, biri vurmuş mu ne? Arkadaşlar son dersteydik. En sinirli hocanın yanındaydık. Çocuğun biri almış kolayı link şişesine koyuyor. Büyük bir kola çantasından çıkartıp link şişesine koyuyor. Bunu tabii link şişesine koyuyor. Hoca arkasına döndüğünde sinirli olduğu için hocanın görmemesi lazım. Bu riski göze alıyor. Koyuyor.
Böyle kocaman şişeyi dolduruyor.
Hoca arkasını evet böyle dolduruyor. Sonra arkadaşlar tabii hocanın arkasını döndüğünü görünce çocuk şişeyi çantasına koyup içmeye başlıyor. Tabii Taha arkadaşımızla biz gülüyoruz ilk sırada. Bu sırada ve okul böyle genellikle çoğu zaman eğlenceli geçiyor.
Böyle gülmekten yaşlar aktı gözümüzden. Ve okulun sonu oluyor.
Böyle bitiyor. Ne?
Ve okulun sonu oluyor.
Aynen bitti işte, daha niye anlatayım?
Ee, ben de anlatayım. Ama videomuz dört dakika olmuş.
Daha. Daha.
Efendim.
Daha.
Efendim.
Kapat lan yenisini çekek.
Niye? Hayır, ben çekmiyorum.
Bok gibi.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Eğer yarın da bu videonun aynısını gelmesini istiyorsanız bunu like atarak sağlayabilirsiniz ve değişik arkadaşlarım da gelebilir. Ee, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Ee, ne diyelim? Görüşürüz. Ee, bu yılınız inşallah çok güzel geçer. Yeni yıla geçtik biliyorsunuz. Ne diyeyim? Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Sen de salla. Gözükmüyor ki elimle. Neyse görüşürüz.